Küresel ekonomik ve jeopolitik belirsizliklerin arttığı bir dönemde, yatırımcılar güvenli liman olarak gördükleri altına yönelmeye devam ediyor. Uluslararası piyasalarda ons altın dün 4000 dolar seviyesini aşarak yeni bir tarih yazdı. İç piyasada da yükseliş hız kesmedi. Gram altın 5400 lirayı geçti. 2024'te %27 değer kazanan altın, bu yıl şimdiden %55 artışla son 46 yılın en yüksek getirisini sağladı. Son 3 yıldaki toplam yükseliş ise %150'yi aştı. Goldman Sachs Başkan Yardımcısı Robert Kaplan, altındaki hızlı tırmanışın sağlıklı bir tabloya işaret etmediğini belirtti. Kaplan, altının 4000 dolar bariyerini kırarak yeni rekorlara ulaşması bir uyarı işareti olarak görülmeli ifadelerini kullandı. Kaplan'ın bu temkinli yorumuna karşın, bağımsız metal trader'ı Tai Wong ise farklı düşünüyor. Wong, bu kadar güçlü bir inanç varken piyasa 5000 dolara odaklanacak. Fed'in faiz indirimlerine devam etmesi de bu beklentiyi güçlendiriyor dedi. Altın fiyatlarındaki yükselişte sadece yatırımcı talebi değil, merkez bankaların stratejileri de etkili oldu. Özellikle Çin başta olmak üzere birçok ülkenin merkez bankası altın alımlarını hızlandırdı. Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal borcu son 3 ayda 1,7 trilyon dolar artarak 38 trilyon dolara yaklaşırken, yatırımcıların dolardan kaçışı da hız kazandı. Doların küresel döviz rezervlerindeki payı %56,3'e gerileyerek 1995'ten bu yana en düşük seviyeyi gördü. Uzmanlara göre dolar, 1973'ten bu yana en zayıf yıllarından birine doğru ilerliyor. Savo Capital Markets analisti Charu Chanana, altının 4000 dolar aşmasının sadece korku temelli bir yükseliş olmadığını belirtti. Chanana, bu yükseliş aynı zamanda yatırımcıların yeniden pozisyonlanması ile ilgili yorumunu yaptı. UBS analisti Giovanni Staunovo ise, yüksek fiyatlara rağmen artan talebin altındaki yükselişi daha da hızlandırdığını ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki zayıf istihdam verileri ve Fed'in faiz indirim beklentileri altına olan ilgiyi körüklerken, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın politikalarının yarattığı belirsizlik de bu talebi destekliyor. Inveo Portföy Fon Yönetim Müdürü Eral Karayazıcı, altının 454-250 dolar bandını aşması halinde balon tartışmalarının gündeme geleceğini vurguladı. Karayazıcı, dolar enflasyonundan arındırılmış reel grafiğe bakıldığında 1979 zirvesinin %16 üzerine çıktı. Yeniden 2015 düzeyine gerilemesini beklemem. Ancak 2012 zirvesine dahi geri çekilse, bu altında dolar bazında %25 kayıp demektir ifadelerini kullandı. Ayrıca 454-250 dirençlerini de aşacak olursa, balon fiyat mı değil mi tartışmaları olur. Balon fiyatlı varlıklarda iki değişmez kural vardır. İlki, ne zaman sona ereceğini tahmin etmek zordur. İkincisi ise her balon eninde sonunda patlar diyerek uyarıda bulundu. Altın fiyatlarında yeni rekorlar görülse de uzmanlar temkinli. Kimine göre bu ralli uzun soluklu bir trendin başlangıcı, kimine göre ise büyük bir düzeltmenin habercisi. Yatırımcıların önümüzdeki dönemde merkez bankaların politikalarını ve jeopolitik gelişmeleri dikkatle izlemesi gerektiği öneriliyor. Memiş, altın ve gümüşte teknik düzeltmeler beklese de petrol ve kripto paralarda pozitif bir görünüm olduğunu vurguladı. Brent petrol, 65,52 dolar varil.
Memiş'e göre kısa vadeli düşüşler kalıcı değil ve fiyatın 70-71 dolar bandını test etmesi olası. Eğer Bitcoin, BTC 123.980 dolar seviyesinde. Kısa vadeli kar satışların doğal düzeltme olduğunu belirten Memiş, orta ve uzun vadede hedefin 125.500-135.000 dolar aralığı olduğunu söyledi. Mevcut piyasa koşullarında Euro, dolar ve Borsa İstanbul'un hala cazip yatırım fırsatları sunduğunu ifade eden Memiş, dolar endeksinin 97-98 bandında sıkıştığını, Euro-dolar paritesinin ise hala ucuz kaldığını söyledi. Analist, yatırımcıların portföylerinin yaklaşık %50'sini Euro'ya ayırabileceğini önerdi. Altın ve gümüşteki agresif yükselişlere karşı dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. İslam Memiş, kısa vadede kar satışları beklese de uzun vadeli beklentilerini koruyor. 2026'nın ilk yarısında ons altın 4250 dolar, gram altın 6350-6500 Türk Lirası seviyelerine ulaşmasının sürpriz olmayacağını belirtti. Memiş, yatırımcılara piyasa duygularıyla değil, mantıkla hareket edin çağrısında bulunarak açıklamasını tamamladı. Piyasa ve yatırım uzmanı İslam Memiş, son dönemde hızlı yükseliş gösteren altın ve gümüş fiyatlarını değerlendirdi. Memiş, yatırımcıları uyarırken kısa ve uzun vadeli beklentilerini paylaştı. İslam Memiş'e göre, son günlerde gram altın, ons altından aldığı destekle 5500 Türk Lirası seviyelerine dayandı. Ancak uzman, şu an altın almak için uygun bir zaman değil diyerek, kar satışlarıyla fiyatlarda geri çekilme olabileceğine dikkat çekti. Gümüş piyasasında da durum benzer. Ons gümüş 48,36 dolar, gram gümüş ise 65 Türk Lirası seviyelerinde bulunuyor. Memiş, gümüş alacakların çok dikkatli olması gerekiyor uyarısında bulundu. Ayrıca altın-gümüş rasyosunun 81, 79'dan 85 seviyesine yükselmesinin gümüş için olumsuz sinyal olduğunu belirtti. Bu durum, gümüşün altına kıyasla değer kaybedebileceğini gösteriyor. Memiş, altın ve gümüşte teknik düzeltmeler beklese de petrol ve kripto paralarda pozitif bir görünüm olduğunu vurguladı. Brent petrol, 65,52 dolar varil. Memiş'e göre kısa vadeli düşüşler kalıcı değil ve fiyatın 70-71 dolar bandını test etmesi olası. Bitcoin, BTC 123.980 dolar seviyesinde. Kısa vadeli kar satışların doğal düzeltme olduğunu belirten Memiş, orta ve uzun vadede hedefin 125.500-135.000 dolar aralığı olduğunu söyledi. Analist, yatırımcıların portföylerinin yaklaşık %50'sini Euro'ya ayırabileceğini önerdi. Altın ve gümüşteki agresif yükselişlere karşı dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. İslam Memiş, kısa vadede kar satışları beklese de uzun vadeli beklentilerini koruyor. 2026'nın ilk yarısında ons altın 4250 dolar, gram altın 6350-6500 Türk Lirası seviyelerine ulaşmasının sürpriz olmayacağını belirtti. Memiş, yatırımcılara piyasa duygularıyla değil, mantıkla hareket edin çağrısında bulunarak açıklamasını tamamladı. Altın fiyatlarında son günlerde görülen yükseliş tüm rekorları geride bıraktı. Ons altın 4037 dolara çıkarak tarihi zirvesini gördü. Bu gelişme doğrudan gram altın ve çeyrek altın fiyatlarına da yansıdı. Piyasa uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, altın fiyatlarındaki hızlı yükselişe ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Yıldırım Türk, çeyrek altın 10.000 lira haberini önümüzdeki hafta verebiliriz. Günlük artışlar çok hızlı. 5400'den 5800 liraya çıkan gram altın var. Biz sene sonu 5600 seviyesini bekliyorduk. Yanıldık. Önümüzdeki günlerde 6000'i görebiliriz dedi. Yıldırım Türk, altının küresel belirsizlikler karşısında yeniden yatırımcıların ilk tercihi haline geldiğini belirterek şunları kaydetti. Altın, hem tasarruf hem de yeni para birimi oluşana kadar güvenli liman olma özelliğini sürdürecek. Altın gerileme eğilimine girdiğinde gümüş çok daha fazla düşüyor. Bu nedenle gümüşte ons bazında alım satmak daha mantıklı. Bu yıla 2620 dolar seviyesinden başlayan ons altın, Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin kapanma riski, jeopolitik gerginlikler ve küresel belirsizlikler nedeniyle hızla yükseldi. Altının onsu dün 4037,10 dolara çıkarak tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Böylece yılbaşından bu yana 1400 doların üzerinde değer kazandı. Altında son günlerde durdurulamayan bir yükseliş yaşanırken, gram altın ve çeyrek altındaki ani artışlarla birlikte gözler uzman isimlere çevrildi. Altın yatırımcısının dikkatle takip ettiği uzmanların uyarılarına göre ani alım ve satımlardan kaçınılması gerektiği belirtiliyor. Piyasadaki hareketlilik altın yatırımcıları tarafından dikkatle takip ediliyor. Altında sert yükseliş devam ederken altındaki bu yükselişin ne kadar süreceği de merak edilenlerin başında yer alıyor. Altın yatırımcısı da piyasalardaki son durumu ve uzmanlardan gelen yatırım tavsiyelerini dikkate alıyor. Dünkü sert yükseliş sonrasında gram altının kapalı çarşıda 5500 Türk Lirası seviyelerine kadar çıkarak tüm zamanların rekorunu tazelediği görülmüştü. Uzman isimler ise kısa vadede yüksek volatilitenin süreceğini belirtiyor. İşte altındaki son durum. Son zamanların en sert yükselişini yaşayan altın fiyatlarındaki sert artış ile birlikte yatırımcılara da uyarılar gelmeye başladı. Gram altın ve çeyrek altındaki durdurulamayan yükselişle beraber altın alım satımı için gözler uzmanların yorumlarına çevrildi. Ons altındaki küresel yükselişe dikkat çeken uzmanlar, merkez bankaların altına yönelik alımları ve emtia esaslı takas eğilimlerinin yayılması durumunda ons altının daha yüksek seviyelere kadar çıkabileceğini söylüyor. Altın fiyatlarındaki bu sert yükselişle birlikte uzmanlar, yatırımcıya da kritik uyarılarda bulunuyor. Altında kısa vadede yüksek volatilitenin süreceğini belirten uzmanlar, fiziki talep devam ettiği sürece de kuyumcu makaslarının daralmasının zor olduğunu belirtiyor. Uzmanlardan gelen yorum ve öneriler altın yatırımcısı tarafından önemle takip edilirken uyarı ve beklentilerini aktaran uzmanlar ise yatırımcılara ani alım ve satımlardan kaçınmaları konusunda uyarı yapıyor. Ayrıca sertifikalı ürün tercih etme ve uzun süreli perspektif benimsemeleri konusunda da uyarıyor. Memiş, altın ve gümüşte teknik düzeltmeler beklese de petrol ve kripto paralarda pozitif bir görünüm olduğunu vurguladı. Brent petrol, 65,52 dolar varil. Memiş'e göre kısa vadeli düşüşler kalıcı değil ve fiyatın 70-71 dolar bandını test etmesi olası. Eğer Bitcoin, BTC 123.980 dolar seviyesinde. Kısa vadeli kar satışların doğal düzeltme olduğunu belirten Memiş, orta ve uzun vadede hedefin 125.500-135.000 dolar aralığı olduğunu söyledi. Mevcut piyasa koşullarında Euro, dolar ve Borsa İstanbul'un hala cazip yatırım fırsatları sunduğunu ifade eden Memiş, dolar endeksinin 97-98 bandında sıkıştığını, Euro-dolar paritesinin ise hala ucuz kaldığını söyledi. Analist, yatırımcıların portföylerinin yaklaşık %50'sini Euro'ya ayırabileceğini önerdi. Altın ve gümüşteki agresif yükselişlere karşı dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. İslam Memiş, kısa vadede kar satışları beklese de uzun vadeli beklentilerini koruyor. 2026'nın ilk yarısında ons altın 4250 dolar, gram altın 6350-6500 Türk Lirası seviyelerine ulaşmasının sürpriz olmayacağını belirtti. Memiş, yatırımcılara piyasa duygularıyla değil, mantıkla hareket edin çağrısında bulunarak açıklamasını tamamladı. Piyasa ve yatırım uzmanı İslam Memiş, son dönemde hızlı yükseliş gösteren altın ve gümüş fiyatlarını değerlendirdi. Memiş, yatırımcıları uyarırken kısa ve uzun vadeli beklentilerini paylaştı. İslam Memiş'e göre son günlerde gram altın, ons altından aldığı destekle 5500 Türk Lirası seviyelerine dayandı. Ancak uzman, şu an altın almak için uygun bir zaman değil diyerek, kar satışlarıyla fiyatlarda geri çekilme olabileceğine dikkat çekti.